Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle toolkitrc M altı D şarj aletini inceleyeceğiz. İlk olarak kutumuzun tasarımına birazcık göz atalım. Kutumuzun üst kısmında şarj aletimizin fotoğrafına yer verilmiş. Yan çevirdiğimizde burada bazı özellikler görüyoruz. beş yüz watt, iki nokta dört inç I P S L C D ekran, dual channel, yani pillerimizi şarj etmek için kullanabileceğimiz iki tane kanal bulunuyormuş. Arkasını çevirdiğimizde burada şarj aletimizin çalışma voltaj aralığı, maksimum kaç amperle çalışabildi, hangi batarya türlerini şarj edebildi ve şarj güçleri hakkında bilgi veriyor, kaç amper olabildiği gibi. Bir tane U S B çıkışımız bulunuyormuş. iki nokta bir amper beş volt veriyormuş ve U S B üç sıfırı destekliyormuş. Kutuyu açınca zaten bunları daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Gördüğünüz gibi ben kutuyu daha hiç açmadım. Sizinle beraber ilk defa açacağım. Jelatini üstünde duruyor. Şimdi kutumuzun açılışına geçelim. Jelatini açıyorum. Şu şekilde jelatini aldım, attım. Şimdi kutumuz bu şekilde. Kutumuzu da açalım. Şu şekilde açılıyor. Evet, şarj aletimizi görüyoruz. Şarj aletimizi içinden çıkaralım. Şarj aletimiz bu şekilde. Birazdan bunu inceleyeceğiz. İlk başta kutu içeriğine bakalım. Burada kutumuzun altında bir bölme daha bulunuyor. Bir tane U S B kablomuz. Bu sanırım yazılımını güncelleyebilmemiz için kullanacağımız kablo. Şunu bırakıyorum. Bir tane kullanım kitapçığı ve içinden bir tane koruma camı çıkıyor. Bunu da video sonrasında yapıştıracağım. Şimdi kutumuzu kenara koyalım ve incelememize devam edelim. Ben bu şarj aletini benim şu anda kullandığım şarj aletim olan hota D altı Pro ile karşılaştıracağım. İlk başta tasarım olarak karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi arada çok büyük bir boyut farkı var. Bunların sebeplerini birazdan açıklayacağım zaten.
Burada iki tane kanalımız bulunuyor ve aynı zamanda balans, balans kablolarını takmamız için gereken yer. bir S ile altı S arası şarj yapabiliyoruz. Burada soğutmak için fanımız bulunuyor içerisinde. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekranı var. Burada böyle dönen ve üstüne basılabilen, burada da bu şekilde bir butonumuz bulunuyor. Üstünde de şarj aletimizi çalıştıracağımız voltajı verebileceğimiz yer bulunuyor. Burada da bir tane üç sıfır U S B çıkışımız bulunuyor. Bu U S B çıkışından istersek iki amperle beş voltluk bir şeyi şarj edebiliyoruz. Ve içinden çıkan kabloyla buradan bunun yeni yazılım gelince yazılımını güncelleyebiliyoruz. Şarj aletimizi dış görünüşü bu şekilde. Şimdi açıp bakalım. Şimdi şarj aletimize voltajı verip çalıştıralım. Gördüğünüz gibi adaptörümüzü buraya takıyoruz. yedi ile yirmi sekiz volt arası, aynı zamanda otuz ampere kadar adaptör takabiliyoruz buraya. Ben on dokuz volt üç buçuk amperlik bilgisayar adaptörün ucunu şu şekilde değiştirdim. Bunu takarak kullanacağım. Şimdi adaptörümü takıyorum şarj aletime. Şarj aletim açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi basılı tutarak menüye giriyorum. İlk ayara gire-, girelim. Burada gördüğünüz gibi çalışma bilgileri var. Şu anda adaptörle çalışıyor. Adaptör seçilmiş. Maksimum otuz amper diyor. Şarj aletimiz üç buçuk amper olduğu için şu anda bu üç buçuk amperi geçemiyor. Eğer siz isterseniz otuz amper bir şarj aleti kullanıp otuz amperle de şarj edebilirsiniz. yedi ile yirmi sekiz volt arası çalışıyormuş. Buradan ikinci ayarımıza gelelim. Buradan da güvenlik ayarları var. Mesela şu sıcaklığa ulaştığında diyelim, kendini güvende tutmak için, zarar görmemesi için pilin şarjı durduracak veya iki yüz dakikaya geçtiğinde. Burada bazı modlar görüyoruz. Bunları birazdan açıklayacağım. Şu mod, şarjımız bittiğinde hiçbir ayar yapmadan çıkarıyoruz. Aynı pilden bir tane daha takınca otomatik olarak şarja başlıyor. Burada başka ayarlar var. Arka plan ışığını birazcık açabiliriz. Şöyle fullledim. Aynı zamanda buzzer'ın sesini de ayarlayabiliyoruz. Şimdi buraya basıp geri çıkalım. Burada gördüğünüz gibi bu kanal tuşu, kanal seçebiliyoruz. Gördü, sarı çerçeveyle şu anda birinci kanal seçili. Basıyorum, mavi çerçeveyle ikinci kanal seçildi şu anda. Şimdi bir pil takıp deneyelim. Üstte çalışma voltajını görüyoruz şu anda. Ve aynı zamanda sıcaklıklar. Şu anda pil takılı olmadığı için herhangi bir bilgi göstermiyor. Şimdi pilimizi takalım. bin altı yüz miliamper dört S bir pil takacağım ben.
İlk balans kablosunu taktım. Gördüğünüz gibi bilgilerimiz geldi. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi buradan hücreleri gösteriyor. Şimdi nasıl şarj edeceğiz onu göstereyim. Bastık. Sarı oldu. Kanal birdeyiz yani. Buraya basıyoruz. Buradan bize pil türünü seçtiriyor. Pil türleri de şu şekilde. Buradan isterseniz power supply olarak da kullanabiliyorsunuz. Bizimki LiPo pili olduğu için LiPo seçeceğim. Buradan Cells'i otomatik seçiyor. dört S diye otomatik seçecek kendisi. Burada modlar da bu şekilde. Burada ayrıca balans göremedim. Sanırım şarj modunda balansı kendisi yapıyor. Şarjı seçiyorum. Buradan şarj aletimiz, şey, pilimizin bir hücresinin maksimum kaç volt olduğunu ayarlıyoruz. Zaten kendisi otomatik olarak geldi. bir nokta altı amper olduğu için pilimiz, biz de buradan bir nokta altıyı seçiyoruz. Şu şekilde. Buradan isterseniz şu an kanal birdeyiz. Şöyle kanal ikiye geçebiliyoruz. Buraya taktığınız pili şarj edecek. Bir kez daha yaparsanız bu şekilde dual, yani iki kanalı birden aynı anda aynı değerlerde şarj ediyor. Start'a basıp şarjımızı başlatalım. İlk önce kanal biri seçelim tabii ki. LiPo otomatik şarj bu şekilde başlattım. Zaten söylüyor bize on altını mu şarj etmek istiyorsun diyor. Okey diyoruz. Şu şekilde şarja başladı. Burada bazı şarj bilgileri gözüküyor. İşte süresi kaç volt olduğunu, kaç amperle şarj ettiği görebiliyoruz. Burada hangi pillerimizi şarj etti, balans yaptığı için hepsini eşitliyor. Şu an pilimiz doluydu, onun için hızlıca doldu. Şu an az önce açtığımız ayardan dolayı beklemeye geçti. Gördüğünüz gibi Fast Charge done diyor. Yani bitti. Beklemeye geçtiği için şu anda pilimizi çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi şarj aletimiz beklemeye geçti. Şuradan görebilirsiniz. Şimdi aynı pilden bir tane daha takacağım. Gördüğünüz gibi kendisi yine otomatik şarja başladı. Hiçbir ayar yapmadım. O az önce ayarlardan açtığımız ayardan oluyor.
Şimdi pillerimiz zaten dolu. Buradan dirençlerine bakabiliriz. Fakat şu anda pil dolu olduğu için dirençlerini göstermiyor. Peki direncine nasıl bakacağız? Dolu piller için buraya basılı tuttuğunuzda kendisi bu şekilde pilde boşaltıp bir şeyler yapıp direncini ölçüyor. Gördüğünüz gibi direnç bu şekildeydi. Boş pilde şarj olurken oradan direkt görebiliyorsunuz ama pil dolu olduğu için buraya basılı tutarak böyle ölçebilirsiniz. Bu diğer şarj aletimde yok mesela, güzel bir özellik olmuş. Şimdi pilimi çekebilirim. hota D altı Pro'ya baktığımızda bunun power supply'ı içinde olduğu için herhangi bir adaptör kullanmamıza gerek kalmıyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Gördüğünüz gibi fişe takıp çalıştırabiliyoruz. Şimdi fişe takıp çalıştırayım. Şu şekilde çalıştırdım. Tuşlar zaten aynı olduğu için buradan da bu şekilde kanalları değiştirebiliyoruz. Buraya baktığımızda e, şu an pil takılı olmadığı için bir şey yazmıyor. Pilimizi takıp deneyelim bir de. Kanal bire takıyorum. Gördüğünüz gibi kanal bire taktım. Buradan bazı bilgiler gözüküyor. Sıcaklık, şarj aletinin sıcaklığı sanırsam bu şekilde. Bunda pil modlarına bakalım. Bunda herhangi bir profil yok. Onda da ilk açtığımız için profil görmedik az önce. Birazdan onu da göstereceğim. Buradan LiPo olarak seçiyoruz. Yine buradan voltajı otomatik seçti. Burada ayrıca balans diye bir seçenek de var. Bununla balans yapabiliyoruz. Şarja bastığımızda balanssız şarj ediyor. Yani şu balans kablosunu takmamıza bile gerek kalmıyor. Burada balans seçtiğimizde bu voltaj değişiyor. <laughs> Sebebini bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Değişmesi de ayrıca sinir edici bir özellik. Buradan bir nokta altı olarak amperi seçiyoruz yine. Gördüğünüz gibi şu anda balansta herhangi bir direnç göstermiyor. Direnç görebilmek için şarjda, şarj modunda şarj etmemiz gerekiyor. O balansı şarj yapıp bir daha deniyorum.
Şu anda gördüğünüz gibi direnç gösterme yerimiz geldi fakat hiçbir şey göstermiyor. Sanırım yirmi saniye sonra falan gösterecek. Birazcık bekliyoruz. iki dakika geçti. Herhangi bir direnç göstermiyor. Diyelim ki pil doluydu. Onun için bir tane boş pil takıyorum. Bunda şarj bitince pili çıkarıp yenisini takınca otomatik olarak devam etmiyor. Yine ayar yapmanız lazım. Şu şekilde şarjı durdurdum. Şimdi boş olduğuna emin olduğum bir pili takıp direnç ölçmeyi deneyeceğim. Pili takıyorum. Taktım. Şuradan da boş olduğunu göstereyim. Pilimizin türü LiHV ve burada dolu olması bir hücresi dört otuz beş volt oluyor. Gördüğünüz gibi burada üç seksen bitik durumda. Şimdi bunda şarj başlatıp bunun direncini ölçmeyi deneyeceğim. Buradan şarjı seçtim. Ee, buradan da pil türünü LiHV seçtim. Bunu ben seçtim. Otomatik gelmedi. Burada iki S sel voltaj otomatik olarak geldi. Bunu da otomatik olarak gelmiyor. Bunu da az önce ben seçtim. Şimdi pilimiz beş yüz miliamper olduğu için sıfır nokta beş yani yarım amperle şarjı başlatıyoruz. Buradan pil türünüz LiHV mi diye soruyor. Evet diyoruz. Şimdi buradan direnç ölçme yeri geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şu anda hiçbir şey yazmıyor. Biraz bekleyelim. Bakalım ne kadar süre sonra direnç ölçecek. otuz saniyede dirençlerimiz geldi. Hücreleri gösteriyor gördüğünüz gibi on dokuza yirmi bayağı da yüksek bir dirençmiş. Şimdi diğer bu şarjı durdurup diğer şarj aletimize karşılaştıralım. Dirençlere bakalım aynı mı çıkacak. Şimdi M altı D şarj aletimize takıyorum.
Gördüğünüz gibi burada da geldi voltajlarımız. Buradan bir kere basıyoruz. Yine başlatıyoruz. Buradan LiPo'yu değiştiriyoruz LiHV olarak. Cells'i otomatik seçiyoruz zaten. Modda şarj olacak. dört otuz beş de geldi. Amperde yarım ampere düşürüyoruz. Şimdi şarjımızı başlatalım. Bakalım bu ne kadar sürede nasıl bir değer verecek bize. Evet diyorum. Burada gördüğünüz gibi değerlerimiz anında geldi. Bir de hota D altı Pro'ya baktığımızda orada otuz saniye sonra geliyor ve bir kere değişken olmayan bir sayı geliyor. Burada sürekli kendini yeniliyor. Şu anda bu pil için öyle yapamadı. Biraz bekleyelim bakalım değişecek mi? Bu pil için değişken olmadı direnci. Şimdi şarjı durduruyorum. Göstermek istediğim başka bir özellik daha var. Az önce ayarlardan açmadık. Basılı tutup ayarlara giriyorum. Burası değil. Şurada gördüğünüz gibi batarya seçme off olarak gözüküyor. Bunu on yapıyoruz. Böyle şu şekilde yaptım. Kanal tuşuna basıp buradan geri çıkıyorum. Yeniden şarj etmek istediğimde burada bana profiller geldi gördüğünüz gibi. Az önceki şarjdaki profilim buraya otomatik olarak gelmiş. Buraya basılı tutarak bunu böyle silebiliyorum. Şimdi yeniden üstüne bastım ve oraya şarj ekliyorum. Profili ekliyorum. Şu şekilde ayarlarımı seçtim. Buradan start'a bastığımda oraya otomatik olarak profil geldi. Şimdi şarjı durdurup oradaki profile bakalım. Gördüğünüz gibi buraya profil geldi. Bu cihazımızı kapattığımızda da silinmeyen bir şey. Burada istediğimiz profilleri tanımlayıp anında şarja başlatabiliriz. Böyle bir kolaylığı var bunun. hota D altı Pro'da böyle bir özellik yok. Ayarları tamamen kendiniz yapmanız gerekiyor. M altı D yine daha güzel bir özellikle karşı, karşımızda. Buradan yine başka bir tane ekleyelim.
Bunu şu şekilde silelim, yanlış ekledim. Buradan mesela bir de kanal iki için ekleyelim. Kanal iki olarak seçtim. Bunda LiPo mod şarj olsun. bir nokta altı amper. Bu da diğer pil takarak bir daha deneyelim. Pil takmadığımız için hata verdi şu anda. Şu şekilde pili taktım, yeniden basıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak şarja başladı. Hatta durdurup bir daha başlatabiliriz. Kanal iki seçili gördüğünüz gibi. Buraya basıyoruz. İstediğimiz modu seçiyoruz. Az önce tanımladığım profil LiPo bir nokta altı amper şarj modunda gördüğünüz gibi. Burada bakalım. Kendisi S'yi otomatik olarak seçiyor. on altı volt görüyorsunuz, dört S. Burada şarj süresini gösteriyor. Kaç watt olduğunu falan. Buradan hangi hücreleri şarj etti. Burada da gördüğünüz gibi dirençleri görüyoruz. Şarj aletimiz bu şekildeydi. Şimdi şarjı durduralım. Ayarlarda bir özellik daha vardı. Eğer bunu on yaparsanız mesela otuz amperle şarj etmek istiyorsunuz bir pili. İki kanalı da birleştiriyor. otuz amperle şarj edebiliyorsunuz. Biliyorsunuz. Her kanal on beş amper maksimum. İkisi birleşince de otuz oluyor. Bunu açınca. İkisi birleşiyor yani. Şimdi şarj aletimiz bu şekildeydi. Pilimizi çıkaralım. Evet, şarjı durdurmadan çıkardık sanırsam. Yo, durdurmuşuz. Eklemek istediğim bir özellik daha var. Buradan yeni bir profile basalım. Buradan pil türlerinde böyle aşağı indiğimizde burada böyle bir modumuz var. Bu da D J I dronlar için pil şarj modu. Burada drone modelini seçip istediğiniz şekilde pili şarj edebiliyorsunuz. Şarj aletimiz bu şekildeydi. Daha fazla inceleme videosu için lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.